Biz denize başladığımız günden itibaren ki önce bir kitapta hikayesi var, sandal kiralayarak, sonra sandal alarak başlayan bir deniz aşkı var içimde. Çoğu kimse de dalga geçiyor. Bir Antepli'den denizci mi olur diye <laughs> ama oluyor, oluyor. Eşim Sevgiyle biz lise sıralarında flörte başladık. Benim biraz yönlendirmemle, biraz da zorlayarak o zaman kızcağızı, gerçi o itiraz etmiyordu ama bir böyle yürüdük geldik, denizin içinde evlendik, denizin içine çocuklarımız doğdu, teknelerimiz oldu, şöyleydi, böyleydi. Aslında bunun bir hikayesi olması gerektiğini düşündüm. Sevgi'ye dedim ki ya ben böyle bir kitap yazalım istiyorum. Hem senin gözünden olsun hem benim gözümden olsun. Ay ben dedi istemem öyle şeyler dedi. Ama dedim bak bir gün bile bana neler hissettiğini anlatmadın. Yani çıkıyorduk ama hoşuna gidiyor muydu, gitmiyor muydu, neyinden memnundun, neyinden değildin. Öyle deyince çok istiyorsan yazarım dedi. Tabii bunu yazmaya başlayınca ilişkimizin nasıl geldiğini, nasıl başladığını da o zaman dedim ki yani bir aşk üzerine kurulmuş bir yaşamımız var denizde geçen. Dört tane de teknemiz var. Hepsi bir kumadan beter masrafı olan, <laughs> hiç mazeret dinlemeyen tipler, <laughs> tekneler. Onun için adını Bir Aşk Dört Kuma koyduk. İnsanlar böyle kuma deyince irkiliyor. <laughs> Nasıl oluyor diye. Öyle bir yürek bende var mı? <laughs> Yok. Yani bu hakikaten ülkemizde ilginç bir çalışma diyebilirim. Yani iki tarafın yazdığı, bilmiyorum dışarıda da var mı yok mu, örneği belki vardır. Tabii ki içinde hayatımıza değen, dokunan çok dostlarımız, arkadaşlarımız, olaylar, her şey var. Onlardan da mümkün mertebe bahsederek, hatta bazı yerlerde, bazı yerlerden alıntı yapıp onları anlatarak ortaya böyle bir şey çıktı. Bir Aşk ve Dört Kuma. İşte bu fuarda dün ilk defa baskısı elimize geçti. Okuru bol olsun diyorum. İnşallah beğenilir. Sevgiyle birlikte Perşembe günü de, yani fuarın 5. günü demek ki yani ya da neyse, bir imza günü yapacağız. Bak oraya da zorla geliyor. Ben böyle şeylerden hoşlanmam falan dedi <laughs> ama getireceğiz. Bir Aşk Bir Dört Kuma'nın ilk kuması Angustia adını taşıyordu. Angustia bizim sevgili şarkımızın adıdır. Bu Bebek'te çekilmiştir. Arka sahilin boşluğu İstanbul'un o zaman ne kadar boş olduğunu da gösteriyor. Çok enteresan bir fotoğraftır. İçinde de Bebek'ten çok ilginç bir iki fotoğraf var. İkincisi bu tekneyi bayağı söküp, sıyırıp kamara şeklini, bütün yapısını değiştirerek, omurgasını aşağıya, salmasını aşağıya alarak Sevgim adını vererek yeni bir tekne haline getirdim. İkinci kumamız bu, yani Sevgim. Üçüncü tekne benim sıfırdan yaptığım bir teknedir. 9.70 boyunda center cockpit dediğimiz, yani havuzlu ortada olan, kıçta bir ayrıca kabini olan bir tekneydi. Çok iyi, çok denizli bir tekneydi. Onunla Güney denizlerinin, Ege'nin tozunu attık, yani çok gezdik. Fakat sonra çocuklar yavaş yavaş büyüdü. Gelin adayı, damat adayı filan belirmeye başlayınca sığmaz olduk tekneye. O sırada da bu şimdiki teknemiz Sürmene yapımı bir teknedir. Sürmene yapımı o teknemizi aldık. Çok denizli, çok güzel bir tekne. Vallahi bu kuma hepsinden beter çıktı. Aldığım günden beri uğraşıyorum. Şu anda da Yalancı Boğaz'da, Marmaris'te orada yeniden bazı yerlerinde değişiklikler yapıyoruz. İşte güneş enerjisiyle ilgili bir takım gelişmeler var. Onları uyguluyoruz teknemize. Hayatımız böyle devam ediyor. Sevgi hep şey diyor, büyük tekne duası yapın. Ben de aman yapmasınlar çünkü bunun masrafının altından kalkamıyorum. 5. kumayı kaldıracak halim yok diyorum.